Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size e, almış olduğumuz ayarlı park ampullerini tanıtacağız. İstediğiniz renge çevirebiliyorsunuz. Şu anda kırmızıda yanıyor. Mesela şöyle mora çevirelim. Mor oluyor. Buraya da çevirelim. Böyle mor oluyor. Tek bir tuşa bastığınızda ikisi olmuyor. Sadece fara doğru tutacaksınız, çevireceksiniz, böyle oluyor. Eğer iki kere basarsanız da çakar şeklinde alabiliyor. Burada daha da farklı renkleri var. Şöyle buyurun. Şöyle. Aksesuarcılara gittiğimde demişlerdi bana bunlar fazla dayanmaz falan. İki aydan beri aracımda şu anda hiçbir sıkıntı da olmadı. Başka ne diyelim? Yani Trendyol'dan aldık bunları. Şöyle de değiştirebiliyoruz. Trendyol'dan aldık. otuz lira bir şey. Takması zaten çok basit. Park, eski park ampullerini çıkarın, yenisini takın. Polis modu falan da yapıyorsunuz da gece çektiğimiz için hemen bir kere bir tanesini de göstereceğim. Hemen şöyle polis modu da yapıyorsunuz. O da güzel ama kesinlikle gidip de trafikte o modu açmayın. Vallahi ceza yersiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Aksesuarcılara gidip de şey yapmayın. Deyin ki taktırmak istiyorum. Zaten ben gittiğimde demişlerdi ki gülüm takmayalım falan, çabuk bozuluyor, Çin malı. Çin malı doğru evet ama ben iki ay boyunca taktım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Belki sonra bozulabilir. Aksesuarcılar da haklı olabilir. Bugünlük bu kadar. Zaten günde iki tane video sığdırdık. Herkese hayırlı akşamlar. Şöyle de polis modunda kalsın. Bir dakika. Tamam, videoyu bitir.